Suriye'de muhaliflerin şehirlerde kontrolü sağlamasının ardından Türkiye sınırına yakın bölgede çadırlarda yaşayan on binlerce Suriyeli evlerine dönmeye başladı sevgili izleyenler. Bir zamanlar binlerce çadırın yer aldığı sınır hattındaki bölgeden geriye iç göçün başlamasıyla taştan bir enkaz kaldı.
iki bin on üç iki bin on dört yılların başında e, Esed rejimi şehirleri ciddi şekilde bombalıyordu. E, bu şehirlerde yaşayan insanlar e, çok yoğun bir şekilde Türkiye sınırına, sınırına göç ettiler.
Eşyalar toplandı, kamyonetlere yerleştirildi. Türkiye sınırında çadırlarda yaşayan Suriyeliler için evlere dönüş yolculuğu başladı. Burası Türkiye sınırına bir kilometre mesafedeki Halep'e bağlı Azez ilçesi. iki bin on bir yılında demokrasi destekçileri ve rejim unsurlarının arasında çıkan iç savaşın ardından Suriyeli siviller güvenli gördükleri Türkiye sınırına göç etti. Yaklaşık iki milyon Suriyeli kurdukları çadır kentte yaşıyordu.
Burada kendi imkanlarıyla çadır kentler e, kurdular. Çünkü burası Türkiye yakın olması münasebetiyle Esed uçakları burayı bombalayamıyordu. Burada yıllarca insanlar e, bu çadırlarda ağır şartlar altında yaşam mücadelesi verdiler. Türkiye'den gelen yardımlarla kendi hayatlarını idame ettirebildiler şu ana kadar.
Muhalif grupların şehirlerde kontrolü sağlamasının ardından iki milyon Suriyeli evlerinin yolunu tuttu.
Çadırları terk etmeye başladılar. Evlerine doğru bir iç göç başladı şu an. Peyderpey evlerine gidiyorlar. Evlerine, örneğin Halep'e gidiyor. Halep'teki evini kontrol ediyor.
Şimdi evlere dönüş vakti. Eşyalar kamyonetlere yüklendi. Halep, Şam, Hama, Humus'a doğru yola çıktı.
Sadece bu kamplar değil, Türkiye'de dahil olmak üzere Suriyeliler hepsi yurtlarına dönecek.
Sınır hattındaki bölgede geriye taştan bir enkaz kaldı.